Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü yayınımızda Chiliz'i konuşacağız. Chiliz bir dolar olacak mı? Üstüne gidecek mi? Giderse ne zaman gidecek? Bugünkü konumuz bu. Daha önce Ripple'ı anlattım. Bugün Chiliz'i anlatacağım. Bu ikisi benim düşüncem, benim kriptoda bakış açımdaki uzun vadede, çok uzun vadede elimde olan coinler ve bunlarla ilgili bugün düşüncelerimi konuşacağım. Bugünkü konumuz Chiliz bildiğiniz gibi ama bu konuya girmeden önce güzel bir cümleyle başlamak istiyorum. Ve bu cümleyi lütfen bir yere not edin. Her pozisyon açarken bu cümleyi düşünün. Ne bu cümle? Doğru coin eksiye de girse eninde sonunda size para kazandırır. Yanlış coin ise günün sonunda sizi batırır, para kaybettirir. Bunu kafanızda oturtun, ezberleyin, düşünün. Çünkü kriptoda artık on ikinci, on üçüncü yılıma giriyorum. Ve bu kadar sürede bu cümleyi ben piyasaya anlattım. Onu belirteyim çünkü muhtemelen birileri kopyalayacak. Ve sevgili dostlar, bu hiç değişmedi bu cümle. Doğru coin para kazandırır, yanlış coin para kaybettirir. Eninde sonunda birinde para kaybedersiniz. Bir doğru coin'de ise günün sonunda muhakkak siz kazanırsınız. Bunu neden anlattım? Şundan dolayı anlattım. WhatsApp'ta biliyorsunuz Gold Trade diye bir grubumuz var. Ücretli bir grup. Evet, sonuçta bedava peynir fare kapanında olur. Ve biz bu hafta arpa coin'ini yetmişlerden aldık, seksen biri geçti sattık. Yani bu haftada yine para kazanmayı başardık. Önümüzdeki haftalarda hele boğa başladığında, yani şu anki durgun piyasada alıp satım yapabiliyorsak, para kazanabiliyorsak boğayı siz düşünün. Geçmiş dönem boğalarda biz WhatsApp gruplarımızda üç x'leri beş x'leri gördük arkadaşlar. Ve şu an arpayı sattıktan sonra hiç beklemeden bir coin aldık ve onda da yine yüzde yirmi üstü bir kârı hedefliyoruz. Bunu neden anlattım? Doğru coinlerin adresi, yeri burası arkadaşlar. Bunun için de yapmanız gereken ya telefon numaramız ya da mail adresimizden bize ulaşmak. Danışmanlarımız sizi yönlendirecek. Bu kripto kurtlar sofrası gibidir. Yalnız tek başınıza çıkarsanız günün sonunda siz o sofraya meze olursunuz. Bunu da bir kenara yazın. Günün konusu Chiliz ve Bitcoin. Bakın öncelikle Bitcoin'i konuşalım. Chiliz'den önce Bitcoin önemli çünkü. Bitcoin şu an altmış yedi bin desteğinde ve çok güzel destek topluyor. Aynı Bitcoin'in Eylül ayındaki on altı bin on yedi bin desteği gibi. Orada da destek topladı. iki ay boyunca durdu. on yedi, on sekiz, yirmi, on altı diye gitti.
Ama sonrasında bir patladı arkadaşlar. Çok kısa bir sürede üç katı Bitcoin yüzde üç yüz yükseldi ve birçok kişi alamadı. Bu fırsatı kaçırdı. Yani bu tren gitti, bu treni kaçırmayın. Bitcoin altmış yedi bin yetmiş bin arasında iyice desteği topladığında sevgili dostlarım patlar. Patladığın, patladığında da seksene gelir, sonra yüze gelir, yüz yirmiye gelir. Neden yüz yirmi? Şu an bir Bitcoin'in üretim maliyeti yüz yirmi bin dolar. Ve kripto tarihine, Bitcoin tarihine bakıldığında hiçbir zaman Bitcoin üretim maliyetinin altında kalmamıştır. Hani bir ay iki ay kalır, sonra bu rakamın üstüne çıkmıştır. Şu an yüz yirmi binse daha önce altmış bin dolardı. Ve ne oldu? on altı bin dolara düşse bile bakın kendiniz de gördünüz altmış yedi bin dolara geldi. Daha önceki otuz bin dolardı. Bitcoin on bin dolarda, yirmi bin dolarda direndi. Milleti de evet sinir etti ama sonrasında üretim maliyeti otuz bin dolarken Bitcoin'den altmış dokuz bin dolar iğnesi geldi. Bunu daha çok geriye götürebilirim. on beş bin dolara gibi daha aşağılara götürebilirim. Ama hepsinde sonuç bu çıkar. Bitcoin eninde sonunda üretim maliyetinin üstüne iğnesini atar. Bu ne demek? yüz yirmi bin dolara gelirse Bitcoin, bunu da hatta daha güzel bir örnekle bahsedeyim. Eylül, Ekim, Kasım ayları yaptığım o dönemdeki altcoin sepetlerine V L D'yi koyduk. bir yirmiden, bir elliden, ikiden, bir yetmiş sekizden V L D'yi koyduk. Ve V L D on bir doları gördü arkadaşlar. Ve bunu koyarken hedefimiz işte yedi katı, sekiz katı, on katı görünce sattı. Ve bunlar gerçekleşti. Yani bu ne demek? Bitcoin üç kat giderse doğru coinler. İşte ben bu yüzden üzerine basa basa diyorum. Doğru coinler on kat yapar. Bitcoin on altı binden altmış bine gelirse V L D gibi, burada size V L D alın demiyorum. V L D gibi coinler haliyle on kat yapar. Peki Chiliz ne yapar? Chiliz şu an on dört sent, on beş sent, on yedi sent arasında gidip geliyor arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. Chiliz bir fan token'ı. Yani futbolla alakalı bir coin. Direkt böyle anlatayım. Dünya çapında mesela Şampiyonlar Ligi Chiliz yükselir arkadaşlar. UEFA Kupası, UEFA Chiliz'i etkiler. Ülkelerin sezon sonu işte şampiyon finalleri etkiler. Yeni borsa anlaşmaları etkiler. Yeni token çıkması etkiler. Bu şunu demek istiyorum. Chiliz şu an on dört sent, on beş sentlerde. Chiliz, Ripple benim en sevdiğim iki coin'dir. Bunlar benim düşüncelerim. Hala tutarım ben portföyümde ve tutmaya da devam edeceğim. Benim Chiliz'deki hedefim bir dolar arkadaşlar. Yani on beş sente, yirmi sente, yirmi beş sente topladığım coin'leri ben bir doları geçmeden satmayacağım. Ve Chiliz'le ilgili her zaman şunu düşünürüm. Hemen bir dolar olmasın. Neden olmasın biliyor musunuz? Yani benim şu an yeteri kadar Chiliz'im var ama yarın olmasın ki üç ay sonra olsun ben daha çok Chiliz toplayayım. altı ay sonra Chiliz bir dolar olsun ve bunu beş ay on beş sentte kalsın. altıncı ay bir dolar olsun. Çünkü ben beş ay boyunca daha çok toplayayım. Bunu şundan dolayı belirtiyorum Chiliz'i özellikle. Chiliz uzun vade coin'idir. Yani kriptoda al-satlarınızı yapın, trade'lerinizi yapın ama iki bin yirmi sekiz iki bin otuz iki için Chiliz tutun elinizde. Yani bunu tutun derken yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu benim düşüncem, ben yaptığımı anlatıyorum. İki, benim şu an Chiliz'deki hedefim iki bin otuzu geçene kadar tutmak arkadaşlar. Benim on yaşında güzel bir kızım var. Çok da severim. Cimcimedir. Chiliz'i, onun için Bitcoin tutarım, Chiliz tutarım, Ripple tutarım. Birkaç coin'im daha var onunla ilgili tuttuğum. O karar versin. Hani ileride satılıp satılmayacağına o karar versin. Yani on sekiz yaşına geldiğinde al kızım ben on beş sentten Chiliz almıştım. İşte Ripple almıştım. Şu anda Chiliz iki dolar, üç dolar. Al bunu, satmak mı istiyorsun? Satıp ev mi almak, araba mı almak, bula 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 işte arkadaşlar. İşte sevgili dostlar, Chiliz'e bakış açım bu şekilde. Hani evet, kimisi kızına altın bırakır, ev bırakır, araba bırakır. Ben kızıma Chiliz bırakacağım. Ripple bırakacağım, Bitcoin bırakacağım. Ve bununla beraber birkaç coin daha. Ve bunları iki bin yirmi sekiz iki bin otuz ikiye kadar da bozmayı düşünmüyorum. İsterse Bitcoin bir milyon dolar olsun yine bozmayacağım. İsterse Bitcoin bir dolar olsun yine bozmayacağım. bir milyon dolar olursa kızımın ilerideki yani torunumun hayatı kurtulur. bir dolar olursa babası var, daha çok çalışır. Yine kızımın her zaman geleceği için çaba sarf ederim. Bunu şundan dolayı anlattım. Bakış açısı. Yoksa kızımı anlatmak değil derdim. Hayata bakış açım. Bu yüzden sevgili dostlar, bunu şu an tamamen samimi olarak konuşuyorum. Beni dinliyorsanız ya bir çocuğunuz vardır ya da ileride baba olacaksınızdır, anne olacaksınızdır. Kendiniz için bir şey yapın, kriptoyu alın, satın, bu sizin kararınız. Ama çocuğunuz için düşüncelerim bu. Bugünkü bin liralık, iki bin liralık, üç bin liralık aldığınız doğru herhangi bir coin gelecekte çocuğunuzun hayatını çok değiştirir. Pek bir şey bilmem derim kendimle ilgili ama şunu çok iyi bilirim. Nasıl şu an dedeleriniz bazen konuşma, sohbet ortamında şey denir muhakkak. Ya ah be dedem, keşke zamanında şuradan bir arsa alaydın. Bu denir. Bundan bir nesil, iki nesil sonraki çocuklarımız, torunlarımız da size aynısını diyecek. Ah be nine, ah be dede, keşke bir, bir tane Bitcoin alaydın. Ha, bir tane alamayız. Keşke birazcık Bitcoin alaydın da unutaydın. Hani şu an günümüzde parayı yemek yerine Ya bin lira, üç bin lira, beş bin lira, bakın bunlar büyük paralar değil. Ya da neyse herkesin bütçesine göre minimumdan konuştum. Çocuklarınız için bir şey yapın arkadaşlar. Bu yüzden doğru coin önemli. Sağlıcakla kalın.